Akciğer kanseri ile mücadele eden Billur Kalkavan, son sağlık durumunu merak edenler için paylaştı.
Merhabalar. Biliyorum epeydir paylaşım yapmadım. Herkes merak ediyor, yazıyor, soruyor. Ama cevap verecek halim hiç olmadı, inanın bana. Çünkü hastanede bir de zatürre oldum.
Hamdi Alkan, geçtiğimiz mayıs ayında yakın dostu Billur Kalkavan'ı Bodrum'daki evinde ziyaret etmişti. Alkan'ın sosyal medya hesabında paylaştığı fotoğrafla, Billur Kalkavan'ın akciğer kanseri ile mücadele ettiği ortaya çıktı. Tedavisine evden devam eden Billur Kalkavan, sağlık durumunu takipçileri ile paylaştı. Tedavisinin devam ettiğini ve enerjisi olmadığı için paylaşım yapamadığını ifade eden Billur Kalkavan, yaşadıklarını anlattı. Billur Kalkavan, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı.
Size moral verecek. Ama merak etmeyin, tedavilerim çok güzel ilerliyor.
Epeydir paylaşım yapmadım. Herkes merak ediyor.
Bugün çekimi yaptık.
Ama cevap verecek halim olmadı.
Ağustos ayını çektik Billur TV için.
Zatürre oldum, ciğerlerimden su falan aldılar, boş verelim şimdi bunları, hastanede tatsız anlar yaşadım.
Oğuzhan Ceyhan ve Buğra Bahadır Bey ile birlikte. Çok güzel çekimler oldu. Biraz yoruldum tabii ki.
Paylaşım yapmaya hiç enerjim olmadı.
Yoruluyorum şu aralar.
Ama tedavim güzel gidiyor.
Nefes almakta biraz zorlanıyorum.
Çekim yaptık, çok yoruluyorum.
Ama ciğerimdeki su boşaltıldı.
Çok özür diliyorum beni merak edenlerden.
Tedavim gayet güzel gidiyor. Kemoterapilerim güzel gidiyor.
Sizleri çok seviyorum, her şey çok güzel gidiyor.
Kusuruma bakmayın ne olur bir şey paylaşamadığım için son zamanlarda.
Tek sorunum iştah, diyen Kalkavan, eve dönüşünde müjdesini işte böyle vermişti.
Çünkü hiç halim olmadı.
Herkes soruyor, en iyisi buradan anlatmak. Tetkikler yapıldı, sonuçlar mükemmel. Beynim tertemiz, lezyonlar çürüyor ve yok oluyorlar. Ufak tefek bir şeyler kaldığından doktorum ilaçlarımı hafifletti. Yarın eve dönüyorum, artık hastanede çok kalmama gerek yok, enerjim iyi. Ağrım sızım yok. Tek sıkıntım iştah, onu da halledeceğim yavaş yavaş. Soran, ilgilenen, dua eden, iyi niyetlerini dileklerini gönderen herkese sonsuz teşekkürler. Sayenizde bu hastalığı en hızlı yenen insan olma yolunda ilerliyorum. Benden de herkese sevgiler, saygılar. Tabii ki en önemlisi bundan sonra sağlığı korumak. Bir sürü konuda düşünce yapısını değiştirmek ki bir daha uğramasın.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.